Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Terzioğlu Yerleşkesi'nde iki bin yirmi üç öğrenci, akademik ve idari personel yüzüncü yılda Ben de ÇOMÜ'deyim sloganıyla bir araya gelerek zeybek oynadı. Ulusal basında büyük yankı bulan zeybek gösterisine ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Hüseyin Erkul, Profesör Doktor Dinçay Köksal, Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, Genel Sekreter Oğuz Ünal, Rektör Danışmanı Öğretim Görevlisi İlker Gülcemal ve ÇOMÜ yönetimi katıldı.
Girelim mi arkadaşlar?
Gösteriden sonra etkinliğe katılanlar marşlar ve şarkılar eşliğinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladı.
Beyaz ve kırmızı, sensin yolum Cumhuriyet.
Hazırlıkları iki hafta önce başlayan zeybek oyunu ile ilgili konuşan ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Erenoğlu, öğrencilerimiz, akademik ve idari personelimizin yanı sıra halkımızın da katılımıyla gerçekleştirdiğimiz iki bin yirmi üç kişilik zeybek gösterisi için iki haftadır yoğun bir çalışma yürüttük. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışır, farkındalık yaratacak etkinliklerimizden biri daha oldu dedi.
Evet, bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, üniversite olarak e, Yaklaşık iki haftadır etkinliklerimize başladık ama bence en kıymetli etkinliklerimizden birinde üniversitemizin öğrencileri, akademik ve idari personelimizin yanı sıra halkımızdan da katılım olduğu iki bin yirmi üç kişilik zeybek e, oyunu sergileyeceğiz. E, çok büyük güzel bir e, et, e, ilgi oldu. Yaklaşık e, bir hafta on gündür yoğun bir şekilde çalışıyor. Sitelerde geceleri çalışıldığını bilgisi, bilgisini aldık. E, bu karşılık bulması çok güzel. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışır, farkındalık yaratacak etkinliklerimizden inşallah biri daha oldu. Ben burada tüm basın mensuplarımıza da ve gazilerimiz de yanımızda bugün. E, gösterdiğiniz ilgi için çok çok teşekkür ediyorum.
Etkinliği koordine eden ÇOMÜ Spor Birliği Başkanı Öğretim Görevlisi Deniz Ünver oyunu Çanakkale yöresine ait Karyolam'ın Demiri türküsü eşliğinde sergilediklerini belirterek iki bin yirmi üç kişilik bir kadroyla üniversitemizi Çanakkale'mizle bir araya getirerek Cumhuriyetimizi kutladık dedi. Zeybek gösterisine yerel ve ulusal basının yanı sıra internet fenomenleri de yoğun ilgi gösterdi.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Yürüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşı.